Ayrılıktan esirler ayırdı yar ikimizi, ayırdı yar ikimizi, aman aman. Ayrılıktan esti yerler ayırdı yar ikimizi, ayırdı yar ikimizi, aman aman. Bu aşkın bir çaresi var, kimse bilmez derdimizi. Oy. Bu aşkın bir çaresi var, kimse bilmez derdimizi. Oy. Dayanamam, dayanamam, ben bu dertlere dayanamam. Ben bu dertlere dayanamam, aman aman. Sensiz bu can neye yarar? Sen olmasan ne yaşayamam. Oy. Sensiz bu can neye yarar? Sen olmasan ne yaşayamam. Oy. Gecelerim sabah etmez, hayalin aklımdan gitmez, hayalin aklımdan gitmez. Ben her derdi çektim ama yar bu derde gücüm yetmez. Ben her derdi çektim ama yar bu derde gücüm yetmez. Dayanamam, dayanamam, ben bu dertlere dayanamam. Ben bu dertlere dayanamam, aman aman. Sensiz bu can neye yarar? Sen olmasan yaşayamam. Oy.